Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor çalışmalar? Umarım her şey yolunda, işler tıkırında gidiyordur. Çalışmalarınız keyifli, güzel bir şekilde gidiyordur diye umuyorum. Çünkü biliyorsunuz günler gittikçe azalıyor. Süre azaldıkça da tabii sınav yaklaşıyor. Haliyle de çalışmaların birkaç tık daha artması gerekiyor. Baştan bir ufak kulağınızı çektim ve <laughs> şimdi ne yapıyoruz? Bu videoda sizlere bazı kafa karışıklıkları olduğunu hissettim. Dolayısıyla onunla ilgili bir rehberlik videosu hazırlamak istedim. Okullar puanlarını nasıl belirliyor? Kim bu puanlarla oynayan kişi diye bu videoda soracağız ve cevabını arayacağız. Bu arada biliyorsunuz sınav süresi yaklaştıkça ne yapıyoruz? Rehberlik ve motivasyon videolarının sayısını arttırıyoruz Partikül Matematik kanalında. Aynı zamanda matematik kampları tabii ki de bomba gibi hazırlanıyor. Onlarla da buluşacaksınız. Bu yüzden eğer değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Ve tabii ki de aynı zamanda videoyu beğenerek yine bizlere destek olmuş olabilirsiniz. Ve ben buradayım, kampı hazırla hocam, hemen getir önümüze sun diye de bir mesaj vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla videoyu beğenmeyi de unutmayın. Artık hazırsanız başlayalım. Bu okul puanlarını kimler belirliyor, nasıl belirliyor, yani nasıl gireceğiz biz bu okullara? LGS'ye gireceğiz, bir puan alacağız ama bunun bir önemi var mı? Size bunu anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle liselerdeki o hani giriyorsun internete bakıyorsun ya, X lisesi, X Anadolu Lisesi taban puanı diyorsun. Karşına belli bir başlı puanlar çıkıyor. Hatta her yıl farklı puanlar çıkıyor, değil mi? İşte bu puanları belirleyen herhangi biri yok. Dolayısıyla bu sene kim belirleyecek? Önceden bu bilgiyi ben nasıl edinebilirim gibi bir soruyla lütfen gelmeyin. Çünkü öyle bir sorunun cevabı yok. Çünkü öyle bir şey yok. Yani puanlar belirlenmiyor arkadaşlar. Sınava girmeden önce puanlar diye bir şey, okulların puan belirlemesi diye bir şey yok yani. Hani okul müdürü oturup dur bu sene de okul puanımız şu olsun gibi bir şey yapmıyorlar. Öyle bir şey söz konusu değil. Peki nasıl belirleniyor? Şöyle. Şimdi sen mesela açıyorsun. X Anadolu Lisesi'nin puanını görüyorsun ya. İşte o puan geçen yıl o okula giren son kişinin puanı. Mesela açtın 425. O 425 puan o okula geçen yıl yani 2021 LGS'de giren son öğrencinin, yani belki de oraya 490 puanla giren bir öğrenci de olmuş olabilir. O şekilde iniyor, iniyor, iniyor. En son öğrencinin puanını sana veriyorlar. 425 mesela işte o okula giren son kişinin puanı. Dolayısıyla o okulun taban puanı dediğimiz en düşük puanı da bu şekilde belirleniyor. Hatta tavan ve taban puan diye yazar bazı sitelerde de. O tavan puan da işte o okula giren birinci kişinin puanıdır. Mesela bu şekilde düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu puanlar belirlenmiyor. Bu seneki yani 2022'nin puanını da sizler belirleyeceksiniz. Nasıl? Şöyle. Şimdi sistem şu şekilde akacak. Sen sınava gireceksin. Sınavdan çıktın, belli bir puan aldın. Puan bu kadar önemli mi peki? Hani üstünde bu kadar konuşuyoruz ama açıkçası puanlarınızın hiçbir önemi yok. Olmayacak. Yükselse de işte düşük de alsan, yüksek de alsan hiçbir önemi olmayacak. Esas önemli olan şey bu tarz ülke çapındaki sınavlardaki esas önemli olan şey sıralamadır. O sıralamada yüzdelik dilimdir. Yani yüzdelik dediğimiz şey senin aslında gideceğin okulu belirleyecek olan puandır.
Yüzdelik dilim sıralaman, yani 100 kişi içinde kaçıncı olduğun gibi ya da işte 1 milyonun kişinin içinde kaçıncı olduğun gibi bir sıralama gibi düşün. Tabii sıralama direkt yazmıyor, yüzdelik dilim yazıyor. Atıyorum %3'e girdin. İşte sen hemen gideceksin, hedeflediğin okulun yüzdelik dilimini aslında araştıracaksın. İşte o okul geçen yıl en son kişi yüzde kaçlık dilimdeydi? Yani sınava girenlerin arasında kaçıncıydı? Atıyorum %2,5'la girmiş. Senin yüzdeliğin geldi %3 mesela. O okul olur da olmaz da, yani kesin garanti değil. Ama şöyle bir senaryo çizeyim sana. Senin yüzdelik dilimin %3. Yine sabit %3. İstediğin okul geçen yıl %7 ile almış en son. Yani en son kişinin puanı hiç önemli değil. Yüzdeliği, yani sıralaması gibi düşün, %7. Seninki %3. O okula çok rahat girebilirsin mesela. İşte tercih döneminde bu gibi rehberlik videoları zaten sıklıkla yapacağız. Bunları da çok fazla konuşacağız. Sadece kafaları biraz aydınlatmak için genel çerçeveyi size çizmek istedim. Yani bizim esas bakacağımız şey o yüzdelik puanlar olacak. Dolayısıyla da işte okullar hocam bu sene sen öyle diyorsun ama hadi puanlarını yükseltirlerse, hadi düşürürlerse gibi bir şey söz konusu değil. O puanları sizler belirleyeceksiniz. Atıyorum Galatasaray Lisesi'ne, tamam mı? Hiç kimse tercih yapmasın. Sadece 300 puanın altındakiler tercih yapsın. Böyle bir hani aranızda anlaşın. 1 milyon kişi toplanın. Böyle bir anlaşma yapın. Galatasaray Lisesi kimse yazmayacak. Sadece 300 puanlı yazacak. Galatasaray Lisesi'nin puanı 300 olur. Tamam. Yani mevzu tam olarak bu şekilde. Yani her ne kadar pratikte böyle bir şey mantıksız, saçma da olsa teorikte durum budur. Tamam. O puanları yine önümüzdeki yıl girecek arkadaşlar sizin puanlarınıza bakacaklar yani. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Dolayısıyla puan belirleme diye bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla şu an sizin odaklanmanızı istediğim ya da odaklanmanız gereken şey sadece ders çalışmak. Yani olabilecek en iyi netlere ulaşmak, en yüksek doğru sayısına ulaşmak. Mevzu tamamen bu. Odaklanman gereken tek şey bu. Dolayısıyla böyle işte okul puanları yükselecekmiş, düşecekmiş gibi şeylerle hiç ilgilenmene gerek yok. Sadece hani bir ara daha önce söylediğim gibi LGS'yi bu sene kazanması daha kolay olabilirin mantığında ne vardı? Girecek öğrenci sayısının az olması, 8. sınıfların yeterince bu işe odaklanamaması. Yani belki de çok iyi bir öğrenci olabilir ama bu pandemiden etkilendiği için o iyi öğrenci o okula gidip gelemedi. Dolayısıyla belki de o düştü. Yani olması gereken seviyede değil. Dolayısıyla ne olacak? Bu senin için bir avantaj olacak. Ya da senin hayalindeki, hedeflediğin okula gitmek isteyen bir başka arkadaşının dediğim gibi pandemiden dolayı ya da işte bu daha önce de anlattığım 4+4 sisteminden dolayı belki o önceki sene girdi ya da bir sonraki sene girecek mesela. Seninle beraber girmeyecek. Bu şekilde ne olacak? Senin önün bir tık daha açılmış olacak değil mi? Yani bir tık daha üst seviyeye çıkmış olacaksın. Bu gibi avantajları olabilir dedik. O videoda anlattığım şey buydu. Dolayısıyla okul puanları yükselecekmiş, düşecekmiş, bunu kimse bilemez. Sınav olup bitmeden hiçbir şeyi tahmin edemeyiz, bilemeyiz. Yani sayısal verileri görmeden hiçbir şey hakkında yorum yapamayız. Tamam. Dolayısıyla dediğim gibi Bu işin teorik kısmını ben sana anlattım. Senaryoları çizdim. Odaklanmamız gereken şey ya da odaklanacağımız şey, tercih zamanı yine beraberiz. Bunların hepsini sana tane tane onlarca belki video atarak bir şekilde anlatacağız. Tercihlerimizi beraber yapacağız. Burada örnek tercihler yapacağım size. Siz bana puanlarınızı atacaksınız. Mesela işte senin için bu ilde şunlar olabilir, bu ilde bunlar olabilir şeklinde önerilerde bulunacağız. Lise türlerini konuşacağız. Anadolu'ları, fen liselerini, İmam Hatip liselerini, proje okullarını, sosyal bilimler liselerini konuşacağız. Dolayısıyla tercih dönemi de aslında yoğun olacak ama o tatlı yoğunluk ya, tatlı yorgunluk derler ya, o kısım biraz bu şekilde olacak. Çünkü dediğim gibi işin esas kısmı sınav. Yani biz sınavımızı en iyi şekilde yapacağız. Bunlara da ondan sonra odaklanacağız. Ben sadece bu videoda sana ufak bir rehberlik olsun, bilgilendirme olsun diye istedim. Çünkü çok ciddi kafa karışıklığı olduğunu görüyorum. Sebebi de şu aslında, bu şekilde ülke çapında yani çok hani büyük bir sınava giriyorsun, ulusal bir sınava giriyorsun ilk defa. Daha önce belki de hani bursluluk sınavı vesaire de girmediysen, ki bursluluk sınavı da bu kadar büyük çapta değildir. Bu kadar zor da değil zaten. Hani orada biliyorsun yeni nesil sorular da çok sorulmuyor. Hatta hiç sorulmuyor. Dolayısıyla da böyle bir sınava, böyle bir maratona, böyle bir geçiş sistemine ilk defa katılıyorsun. Bunları da bilmemeniz çok normal. Mesela şimdi bir üniversiteye hazırlanan arkadaş bunları çok iyi biliyordur. Çünkü bu aşamadan geçmiş. Sizler de şu an öğreniyorsunuz. Oraya gittiğinizde bunların hepsi size tecrübe olacak. Siz orada daha bilgili olacaksınız. Yani daha doğru kararlar verebileceksiniz vesaire. Ama bu kısımda liseye geçiş sisteminde öğrenmemiz gereken bazı şeyler var. Dolayısıyla o yüzden bizler size sadece matematik anlatmıyor. Bu şekilde rehberlik de yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu şekilde yani bunun gibi aklına takılan sorular varsa, takıldığın işte kafanda dönüp duran şeyler varsa bunları da yorumlarda yazmaktan çekinme. Anında detaylı bir şekilde onun da açıklamasını yaparız. Çünkü dediğim gibi her noktada yanınızdayım. Her konuda bilgilendirmeye, sizleri yönlendirmeye çalışıyoruz. Bizim derdimiz bu aşamayı, tecrübesiziz çünkü. Bu yüzden de hatasız, tecrübelilerden faydalanarak doğru kararlar vererek geçmeye çalışmak. Tamam mı? Sizin işiniz daha zor aslında. Üniversiteye hazırlanan bir öğrencinin bir kere alternatifi var. Önümüzdeki yıl bir daha girebilir, sonra bir daha girebilir. Ama LGS bir tane olacak. Ve hayaline ya ulaşacaksın ya da başka bir yola gideceksin. Dolayısıyla da bu noktada sizlerin hata yapmaması için daha fazla uğraşıyoruz, daha fazla çalışıyoruz. İşimiz ve sorumluluğumuzun da daha büyük olduğunun farkında, bilincindeyiz. O yüzden de bu şekilde yanınızda olmaya devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Tamam. Hep beraberiz. Hatta liseye geçince de biliyorsun 9. sınıf videolarımız devam ediyor. Yine yanında olmaya devam edeceğiz. Dolayısıyla bu videoluk benden bu kadar. Umarım aydınlatıcı olmuştur. En yükseğimize ulaşalım. Ondan sonra o aldığımız puanlarla, yüzdelik dilimlerle tercih yapması zaten kolay. Sen bana yüksek puanla gel. Ondan sonra o yüksek puanlarla stres yaşayalım. Oraya mı gireriz, buraya mı gireriz, şunu mu seçsem, bunu mu seçsem. Onun tadı daha başka. Stresi var ama tadı daha başka. Daha güzel, keyifli. O keyifli anları da yine beraber yaşamak umuduyla Şimdi ne yapıyoruz? Çalışmalara devam ediyoruz. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.